Yeni Çağ Notlar Kitabı. Siyaset konu başlığı. Siyasetten anlamayan, çözüm önerisi olmayan ve önerdiğini uygulayacak kapasitesi olmadan bol keseden akıl verenlere itimat etmeyin. Bunları devletin başına koysanız iki günde devleti bölerler. Nasılsanız öyle idare olunursunuz. Toplum daha iyi olursa daha iyi yönetici, toplum daha kötü olursa daha kötü yönetici gelir. Bu ilahi bir kaidedir. Siyasilerde hırs insanın gözünü kör eder. Hırs sahibi olmayacağız. Bir yerde darbe veya darbeye teşebbüs oluyorsa birileri birilerini satıyor demektir. Hakka uygun olmayan ne varsa söylüyoruz. En baştan kartlarımızı açık oynuyoruz. İleride menfaat karşılığı yanımızda olmak isteyecek olanlara şimdiden kapıyı kapatıyoruz. Yanlış insanların menfaat ilişkileriyle bir alakamız olmaz. İleride ya bize menfaat beklemeden destek olurlar ya da yok olur giderler. Menfaat karşılığı siyaset dönemi bitmiştir. Devlet hazinesinden siyasi partilere kaynak aktarmak yanlıştır. Siyasi partiler eğer ki siyaset yapmayı çok istiyorlarsa, kendi ceplerinden harcasınlar. Arkadaş, biz bu toplumun şu fikirlere sahip olmasını, şu fikirler ile yönetilmesini istiyoruz, bak bunun için de cebimizden para harcıyoruz, teşkilatlar kuruyoruz, bu teşkilatlarla da propaganda yapıyoruz diye harcamalarını kendileri yapmalılar. Neden vatandaşın cebinden harcıyorlar? Bunlar doğru olan şeyler değildir. Bunların yapılmaması gerekir. Biz vatandaş olarak partiler siyaset yapacak diye neden para veriyoruz? Devletin kasasında kalsın. Bunların bazılarını da bize kurşun atanlara ve devlet bölünsün diye uğraşanlara veriyoruz. Şu parayı al da vatandaşı daha çok kışkırt diye ödenek veriliyor. Neresinden tutarsan elde kalıyor bu iş. Rahmetli Erbakan hocamızın başlattığı siyasi hareketin özü, insanları tekrar adaleti esas alacak şekilde yönetebilecek bir sistem kurmaktır. Bu sistemi kurmak için de ehli sünnet itikadı ve ehli sünnet itikadı temelli tasavvufu esas alan barışçıl yollarla siyaset yapmaktır. Türkiye'de bu kökenden gelen kişilere baktığınız zaman şu üç özelliği görürsünüz: hiçbir şekilde terör gruplarına mensup olmamışlar. Aşırılıklara, radikalliklere tevessül etmemişler, tasavvuf inkarı yapmamışlar ve ehli sünnet çizgisinden ayrılmamışlardır. Politikanın kirli dünyasında kirlenmeyin. Siyaseti Allah için yapın ki sevap kazanın, pasif durmayın, çalışmaya devam edin. Özellikle çocuklarınızı karşınıza alıp kırmadan ve usanmadan doğruları anlatın. Bu ülkenin bugüne kadar neler yaşadığını, neden hızlı bir şekilde gelişme gösteremediğini, küreselci Siyonistlerin Osmanlı'yı yıkarak Nil'den Fırat'a uzanan Büyük İsrail Devleti'ni kurmak için bu ülkenin gelişmesini engellediklerini anlatın. Özellikle Filistin'i Nasıl Kaybettik kitabımızı çocuklarınıza okutup bu küreselci Siyonizmi onlara tanıtın ki onların oyunlarına kanmasınlar ve yeni, güçlü ve adil bir medeniyet kurmak için çalışsınlar.
Derinciler, devletin kadrolarına İslami hassasiyeti yüksek olan insanların gelmesini istemezler. Küreselci Siyonistler ülkeleri kendileri yönetir ama halka kendi kendilerini yönettikleri algısını vermek için cumhuriyetler kurmuşlardır. Her türlü parti, cemaat, grup ve benzeri için diyorum ki, ön yargılarınız ile bakmazsanız doğruya ulaşırsınız. Yeter ki bir şeyin bağnazlığını yapmayın, vatanı herkes sever. Önemli olan vatana gerçekten nasıl hizmet edileceğinin bilinmesidir. Şu anki durumda aynıdır. Bakarsanız, muhaliflerin bazılarının vatansever olduğunu görürsünüz. Ama yanlış kişilerin bu ülkeye hizmet edeceğine inanıyorlar. Yani, oyun her zaman aynıdır, devlet yönetmek bakkal işletmeye benzemez. Devlet, yeterli gücü olana kadar denge politikası izler. Bu barış ortamında güçlenir ve daha sonra devlet olarak mücadele etmesi gerekenlerle ile açıktan mücadele eder. Ülkede üç tane ana siyasi güç vardır. Hangi ikisi birlikte olursa diğeri muhalefette kalır. Erdoğan on yıl biriyle, ikinci on yılda diğeriyle çalışarak, bu iki gücü birbirine karşı kullanarak iktidarını sürdürmüştür. Sağdan ve soldan din düşmanı kişilerin güzellemesini yapan kim varsa izlemeyin. Hepsinin dönemi geçen yüzyıldı. Ankara'nın manevi sahibi Hacı Bayram Veli Hazretleri'dir. Türkiye siyasetine yön veren ilk etki Mevlana Hazretlerinden gelir. Anadolu'nun yönetimi Mevlana Hazretlerindedir. İkinci etken ise Hacı Bayram Veli Hazretleri'dir. Osmanlı'da Türkçülük akımı çıkaranlar Yahudilerdir. Peşine milliyetçiler takılmıştır. Aklı başında hiçbir Türk ırkçılık yaparak ırkını yüceltmek istemez. Çünkü buna gerek kalmayacak şekilde bu milletin İslam'a hizmeti ortadadır. Tarihi temizdir ve şerefli bir milletizdir. İslam düşmanlarının amaçlarından birisi İslam ile ilgili olan her şeyi değersizleştirmektir. Bunu öyle sinsi bir şekilde yaparlar ki fark edemezsiniz. Dikkat edin. Sizin inancınıza ait ne varsa hepsi kötüdür. Ama onların inancına ait her şey kutsaldır. Size bu psikolojik üstünlüğü kabul ettirmek isterler ve sizi bu şekilde ezmeye çalışırlar. Tasarrufa yetkili zatı muhteremler, kimi seçerse devletin başına o gelir, nefis terbiyesi olmadan yapılan siyaset, terörizme yol açar, yönetimlerde bozulmalar, düşmana müsamaha gösterildiği zaman başlar. Düşman içerideki satılık adamlarıyla senin ülkende operasyon yaparken, sen bunlara gerekli cezaları vermezsen, herkes bunlara bakıp kendinde cesaret bulur, onun için düşmana karşı sert bir tutum icra edilmesi gerekir. Müslüman izzetlidir, izzetini göstermesi gerekir.
Düşmana tolerans sağlanmaz. bin dokuz yüz elli seçimleri ile C H P'nin iktidar olamayacağı anlaşıldı. Menderes asıldıktan sonra iktidarı kaybetmemek için kontrollü muhalefet olsun diye Demirel'i piyasaya sürdüler. C H P'nin karşısındaki parti diye halk Demirel'e oy verdi. Aslında hiçbir farkı yoktu. Demirel'in misyonu, halkın iktidar olmasını engellemek olmuştur. Muhalefet dış güçlerin varlığını kabul etse, küreselcilerin Erdoğan'ı yıkmak için çalıştıklarını anlayacak. Ancak Erdoğan'a olan düşmanlıkları bunu görmelerini engelliyor. Herkes akıl tutulması yaşıyor, bu Siyonistler, insanlar İslam'a gitmesinler diye sağ-sol kavramlarını ortaya koyarlar. Fikir akımlarıyla farklı düşünceleri yayarlar. Bütün her yerde, siyasetten, politikaya, ekonomiden, sanat camiasına, spordan, dedikodu programlarına varana kadar aklınıza gelen her konuda, toplumlar küreselci Siyonistler tarafından yönlendirilir. Dünyanın her yerinde insanlar birlik olamasınlar diye partilere ayrılmış ve parti taassupları yüzünden kimse karşı tarafında haklı olabileceğini, kendisinin de eksik veya yanlış olabileceğini aklına getirmiyor. Düşünmeden sorgulamayan kitleler, particiliğin peşine düşerek birbirleriyle kavga ettiriliyor ve Siyonizm, ülkeleri partileri birbirine karşı kullanarak yönetiyor. Her partiye kendi adamlarını yerleştiriyor. Hangisi iktidara gelirse gelsin partilerin içindeki adamları eliyle istediklerini yapıp, ülkeleri sömürmeye devam ediyor, bundan da önce değişmeyen bürokratlarla hassas kurumlardaki adamlarını her zaman bulundurarak ülkelerin gelişmesi önünde en büyük engeli bunlar sağlıyor. İnsanların particilik zihniyetinden ayrılıp, bir şey hak mı, batıl mı? Doğru mu, yanlış mı? Faydalı mı, zararlı mı? Adaletli mi, zulüm mü? Açısından olaylara bakıp bu şekilde değerlendirmesi gerekir. Yoksa böyle gelmiş böyle gider diyerek sömürülmeye devam ederler ve kölelikleri ölene kadar sürer. Uyanın ve topluca Allah'ın ipine sarılın. Hak ve hakikatten ayrılmayın, çocuklarınızı küçük yaşta eğitin. Anlamaz diye dünya ve ülke siyasetinden uzak tutmayın. Sizden daha iyi anlayacağına emin olun. Küçükken yetiştirmediğiniz çocuklarınız, ergenlikte başınıza dert olur. Çocuğunuzla ilgilenin lütfen. Politikanın kirli dünyasında kirlenmeyin. Siyaseti, Allah için yapın ki sevap kazanın. Devlet, dünya siyaseti gereği bazı şeyler yapmak zorunda kalabilir. Siz siyasi hamlelere göre değil, hakikate görerek karar verin. Din, siyasetten ayrı değildir. Ben siyasetten uzağım demek, ancak din düşmanlarının faydasına olur. Böylece sizi daha kolay yönetirler. Müslümanlar yönetime talip olmazlarsa, Müslüman olmayanlar, Müslümanları yönetir. Bu da zillettir. Müslüman hangi ülkede yaşarsa yaşasın, o ülkede Allah'ın emir ve yasaklarını hakim kılmak için çalışmak zorundadır. Yıllar boyunca Müslümanları yönetimden uzak tutmak için biz siyasetten uzağız.
Diyen dini gruplara, küreselciler destek verip, Müslümanların bu dini gruplarla uyutulmasını sağladı. Hangi dini grup olursa olsun eğer ki sadece İslam'ın kişisel ibadetlerinin uygulanmasını ön plana çıkartıp, Müslümanların İslam düşmanları tarafından yönetilmesine karşı duruşun olmuyorsa bunlar Müslümanların parasını alıp uyutulmasını sağlayan yapılardır. İslam, cihad dinidir, Peygamber Efendimiz ben cihad peygamberiyim buyurmuştur. İslam'ın hakimiyeti için konuşmayıp sizleri oyalamak için bazı ibadetlerin faziletlerinden bahseden kimseleri dinlemeyin. Bu zamana kadar sizi uyuttukları yetmezmiş gibi yine uyutmaya devam ederler. Uyanın ve Müslümanların bu zillet içerisinde yaşamasına sebep olan Siyonizmi tanıyın ve tanıtın. Size Siyonizm'den bahsetmeyen hocaları dinlemeyin. Bu tür dini gruplardan uzak durun. İslam hakim olmalı diyemeyen her türlü kişiden uzak durun. Sizi uyutmalarına artık izin vermeyin.